Selamlar sevgili dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün önce şu arkada gördüğünüz platformu sökeceğiz. Yeri dümdüz yapacağız. Sonra aracımızın olmazsa olmazı geri görüş kamerasını aracımıza montajını yapmış olacağız. Arkadaşlar bu tarz araçlarda geri görüş kamerası veya sensör çok önemli. Bence alır almaz <laughs> ilk işiniz bu olsun. Çünkü gerçekten zor oluyor bu aracı geri geri giderken kontrol etmesi. Her yeri görmenizde fayda var. Büyük uzun bir araba. 5 metre civarı. Dolayısıyla herkesin işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Ben internetten Dextel marka işte 4.3 inçlik açılır kapanır LCD ekranı olan gece görüş kamerası aldım. Su geçirmeme özelliği var kameranın. Baktım internette yorumlara fena değil. Güzel olduğunu söylüyorlar. Tabii size tavsiyem, montajınızı kendiniz yapacaksanız içinden çıkan kablo kısa kalıyor. 6 metre civarı ama bu araba uzun bir araba. Dolayısıyla en az 10 metre kabloya ihtiyacınız olacak bunu montajlarken. Açılır kapanır olmasının da güzelliğine böyle konsolda ben çok fazla hani şey istemiyorum. Özellikle ön tarafımda, kendi önümde. İnşallah ihtiyacımızı karşılar. Çok pahalı bir şey değil. Set halinde satılıyor. İçinde her şey var zaten. Şöyle baktığınız zaman şöyle bir ekranı var. Şöyle bir ekranı var. Basıyorsunuz açılıyor falan. Gayet güzel, şık. Böyle. İçinden 3M bantı çıkıyor arkadaşlar. 3M bantla nereye yapıştıracaksanız yapıştırıyorsunuz. Bir tane punch çıkıyor. Bu punchla da işte delme işlemlerini yapıyorsunuz. Gerekli bağlantı aparatları, kablolar vesaire. Bir de kamerası şu şekilde arkadaşlar. İnternette öyle büyük gibi gözüküyor falan ama çok büyük değil arkadaşlar. Bu kamera. Böyle bir kamera. Aynı zamanda bunu tamponun içine gömebilmeniz için de bir aparatı daha var. Onu da tamponun içine gömmek isteyenler için yapmışlar. Böyle. Ben şimdi kuruluma başlayacağım. Umarım sizin için de faydalı olur. BMC Levend X macerası devam ediyor. Aşama aşama ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi yan duvarları söktük. İşte tavanı söktük. Antipas işlemlerini uyguladık. Sırada yalıtım var. Böyle böyle aşama aşama devam edeceğiz. Hafta içi bir gün fırsat olursa aracı da bir yere çekip böyle ölçülerini, enini, boyunu, her şeyini çekip size atmak istiyoruz. Dediğim gibi fırsat bulabilirsek eğer bunu sizin için çekmiş olacağız. Birazcık sabretmenizi istiyoruz. BMC Levent'le ilgili satın aldıktan sonra güzel yorumlar aldık arkadaşlar. Tabi eleştirenler de oldu. Eleştirebilirler. Zaten eleştiriler bize yol gösteren şeyler. Çok güzel fikirler ortaya atanlar oldu. Bize yardımcı olmak için öneriler sunanlar oldu Instagram hesabımızdan falan. Siz de bu noktada bize destek olmak isterseniz hem Instagram hesabımızı hem de İki Tek Kişi kanalını takip etmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız çok seviniriz. Bugün Çağla'sız bir video yapıyorum. Çünkü Çağla şehir dışında. Kendisi geziyor. Ben burada kaldım çalıştığım için.
Ben de ne yapacağım? Böyle ufak tefek montaj işlemleri bilmem neler, onları yapmaya çalışacağım. Ama geri kalan işlemler için elim, kolum, kanadım, her şeyim olan Çağla'yı bekleyeceğim. Beraber yapacağız çünkü. O da her aşamasında olmak istiyor, keyif alıyor. Elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Zevk alıyor açıkçası. Öğrenmeye çalışıyor. Bunlar önemli şeyler. Biz bundan mutlu oluyoruz. Bu mutluluğumuzu da sizlerle paylaşıyoruz. Şimdilik ben işe koyulayım. Sonra devam ederiz. Kanalı aldım. Boru şeklinde bulamadım. Kameranın kablosunu da bunun içine geçireceğim. Sürtünmeden dolayı aşınmalar oluşacak. Dolayısıyla bu aşınmanın da önüne geçmiş olacağım böyle. Çok ucuz bir çözüm oldu ama zaten altta kalacağı için bir problem yok. 3 liralık bir malzeme. Bu malzemeyle kabloyu da yuvaya koymuş olacağım.
Şöyle göstereyim. Bu köşeden aldık. Böyle. Buraya kadar getirdim. Buradan da şunun içinden arkadaşlar şu köşeye, köşeden de ekrana. Evet arkadaşlar, bitmiş halini gösteriyorum. Şöyle. Böyle. Gördüğünüz gibi hiçbir kablo yok. Şu an geri viteste ve görüntü bu. Şuradan bir kablo geliyor. Şunun altındaki üçgen bantın bir kısmını kestim sadece. Tamamını kullanmadım ki belki kullanımıma göre bunu buradan alıp şu köşeye de koyabilirim. Çünkü ilk önce o tarafa koymayı düşünmüştüm. Sonra bu tarafa aldım. Daha yakın olsun diye. Göğsümüz bu şekilde gözüküyor. Aynen böyle. Arkadaşlar yorucu bir gündü. Çok uzun bir gündü. Özellikle şu arka platform beni çok yordu. Çok zamanımı aldı. Nereden baksanız 3-4 saatimi aldı onu kesmesi. Burayı böyle dümdüz hale getirmesi. Ama sonunda bitti. Geri görüş kameramızı da taktık. Olayı bitirdik. Şimdi artık rahat rahat yalıtım işlerini düşünebiliriz. Muhtemelen bundan sonraki video yalıtım videosu olacak. Yalıtım malzemesini alacağız ve yalıtım yapmaya başlayacağız. Yani tek başıma olduğum zaman video çekmek zor oluyor. Çünkü Çağla sağ olsun yardımcı oluyor. Olabildiğince anlatmaya çalıştım. Böyle kitapçığı var bunun. Kitapçıkta nereye neyi bağlayacağınız yazıyor arkadaşlar. Basit mantık. Kameranın enerjisini geri vites ışığından alıyorsunuz. Kontak açık bir şekilde geri vitesi takıyorsunuz. Enerjiyi buluyorsunuz. Onun dışında rengine renk bağlıyorsun. Hattı çekiyorsun. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu araç uzun bir araç. Dolayısıyla kutunun içerisinden gelen kablo benim ihtiyacımı karşılamadı. Çünkü 5 metre civarında bir kabloydu. Ben gittim Şirinevler'den 5 metre daha uzatma yaptım kabloya. Ek yaptım. Görüntü kalitesi bozulmadı. Endişe etmeyin. Görüntü kalitesi bozulur falan diyenler oluyordu. İşte kablo koyunca falan hiç alakası yok. Yaptım oldu yani. Bir problem yok. Zaten kameradan da gördünüz. Böylelikle bu işi de halletmiş olduk arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Umarım işinize yarar bir video olmuştur diye düşünüyor. Sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Umarız çok kişi oluruz. İki tek kişi çok kişi olarak yoluna devam eder. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.